Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yusufayaz'dan ayrı olarak kayda giriyorum arkadaşlar. Kendisine sürpriz yapacağız. Arkadaşlar çok güzel savaşlar yaptık. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Kupamızı biraz düşük. Kupamızı geliştirmeye çalışıyoruz. Ancak bu süre içerisinde sizlerden abonelik olarak fazla destek göremedik. Yani biraz daha abone olmaya gayret gösterirsek çok süper olur. Çok seviniriz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmadan videoya geçmiyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, büyük kutularımız var. Onları bir açalım. Toplayalım öncelikle. Şöyle bakalım neler çıkacak. Karakter çıkarabilecek miyiz? Çok zor tabii bunlardan karakter çıkarmak. Ama imkansız da değil tabii ki. Şans artık. Hemen şu elması da alalım. Bir büyük kutu daha. Haydi bir 5 yaz. Olmadı. Maalesef ya bizden bundan daha önce çıkarmıştık. Bir karakter çıkardık tabii bu büyük kutulardan. Bunlardan tabii pek bir imkanı yok savaş kutularından. Hemen son iki büyük kutumuz var. Onları da hemen bir açalım arkadaşlar. <laughs> Maalesef bir yazdı. Sadece bir. Evet. Şu altını alalım. Hemen şu son büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Bir bakalım ne çıkıyor. 3 yazdı. Yine maalesef olmadı arkadaşlar. Evet. Aksesuar çıktı. Shelly'nin aksesuarı. Keşke oynadığımız karakterle El Primo veya Colt gibi bunlardan birisinin aksesuarı çıksa daha iyi olurdu. Ve evet arkadaşlar, bir sonraki seviyede mega kutu alacağız arkadaşlar. Hemen oynamaya devam edelim. 20. seviyeye ulaşalım. Mega kutumuzu alalım arkadaşlar. Şöyle yükseltilebilir şeyler var. Yükseltelim. Nita'yı yükseltelim. Nita'yı bir seçelim arkadaşlar. Bir Nita'yla bir oynayalım. Yükseltmişken bir bakalım nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, hemen savaşa geçelim. Savaşmaya başlayalım. Nita'yı aldık. Tabii karşıdaki rakip de çok önemli. Evet, inşallah böyle bizim dişimize göre. Evet, hadi. Hadi. Maalesef maalesef ya. Son 297 canı kaldı ya. Evet arkadaşlar. Hop, indirdik. Birisini indirdik arkadaşlar. Yusuf Ayaz da şu an yanımıza geldi. O da bizi izliyor. Yusuf Ayaz.
Baba. Ben de az önce Brawl Stars oynadım.
Efendim oğlum. Sen de mi oynadın?
Evet.
Evet, biz de şimdi girdik. Ben kayda girdim, bakalım neler yapacağız. Birkaç kutu açtık. Hiçbir şey elde edemedik maalesef. Nita'yla 20 seviye olmaya çalışacağız. Çünkü 20 seviyede bir kutu var.
O kutuyu almaya çalışacağız.
Baba.
Haydi haydi haydi.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Ben seni davet edecektim ama şeymiş.
Niye beni davet etmedin sen?
Seni ben davet edecektim, sen oyundaymışsın.
Neden davet etmedin? Oynadık. Evet evet, çok süper çok süper çok süper.
Oyundaydın.
Ve kazandık. Ve kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu olamadık ama sağlık olsun, güzel bir savaştı gerçekten. Nita'yla güzel bir oyun oynadık. Şimdi El Primo'ya geçelim arkadaşlar.
Baba. Baba.
Evet oğlum, dinliyorum şu an seni.
Bir şey diyeceğim. Hani şey vardı ya. Neydi onu? Ben sana bir şey göstereceğim bak. Şu Jessie'ye bak.
Evet.
Jessie'nin arkasına bak. Jessie'nin arkasında bu var ya.
Evet, çantası.
Evet, çantası var ya. Çantasıyla şu aynı bak.
Hangisi aynı?
Bu aynı.
Oo, Pam'in de evet çantasında aynı bir çanta asılı. Bunu mu fark ettin sen?
Evet. Bak bir de şununla şu aynı bak.
Gerçekten güzel. Hadi bakalım başka aynılar neler varmış.
Bir de şununla şu. Şu burada var.
Evet, Squeak'in evet işareti gördünüz arkadaşlar.
Burada Squeak'in şapkasında şu var ya. Şu var ya.
Şapkadaki işareti gördük. Hemen bakalım başka hangisinde varmış. Oo, aynısı evet. Colonel Ruffs.
Evet.
Onda da aynısı var. Enteresan. Demek ki bunlar arkadaş olabilir.
Evet. Hepsi arkadaş.
Hemen El Primo'yu seçelim arkadaşlar. Elmas kapmacaya başlayalım.
Baba bir şey diyeceğim. Elmas kapmaca çok güzel.
Evet, ben de çok seviyorum arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz bölüm hangisi? Bu Brawl Stars'ta en çok sevdiğiniz oyun hangisi? Yorumlarda belirtirseniz bakalım en çok hangi bölüm seviliyor, onu biz de oynamaya başlayalım.
Baba.
Oo, yanlışlıkla diğer tarafa geçtik.
Baba bir şey diyeceğim.
Maalesef maalesef. Şöyle bir sıkıştırabilir miyiz?
Baba onların El Primo mor.
Evet. Maalesef arkadaşlar düştüm.
Baba bir şey diyeceğim. Ben renklerde hangi renk karışımı öğrendim. Söyleyeyim mi?
Hangisi?
Bak maviyle pembe karışınca mor oluyor. Maviyle pembe karışınca mor oluyor.
Son anda son anda son anda dostlar. Son anda kaç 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 kaç.
Baba.
Efendim oğlum.
Sonra ben oynayayım mı?
Tamam, diğer bölümde sen oynarsın. Hoba, ne oldu El Primo, ne oldu?
Öldürdü.
Ha, en güçlü El Primo biziz. En güçlü El Primo biziz. Eyvah eyvah, sıkıştık sıkıştık.
Baba seni öldürdüler.
Hadi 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 gel gel.
Oba hoba.
Baba onun üstüne atladın.
Hop.
Onun canı sıfır oldu.
Evet bakalım bakalım bakalım. Oo. Maalesef arkadaşlar, maalesef maalesef olmadı.
Of ya. Onlar kazandı.
O kırmızı takım geri sayayım dedi.
Ha tamam. Biz kazanacağız. Onlar kazanacak. Baba. Bir tane aldım kazanırlar. Ah, kaybediyorlar.
Son anda, son anda kurtardık arkadaşlar.
Baba kaç kaç.
Kırmızı.
Al kaç.
Kaçamam kaçamam.
Kaçmayın. Keşke baba şey alsaydın ya. Penny.
Hani yok mu burada hiç elmaslı kimse yok ki ya.
Evet ya. Prima öldürürse çok güzel.
Yapacak hiçbir şey yok. Bitti. Maalesef maalesef arkadaşlar. Maalesef ki yenildik. Evet 3 kupamız düştü. Zaten kupamız yok doğru düzgün değil mi?
<laughs>
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Şimdi ben de.
Şimdi Yusuf Ayaz bir oynasın bakalım.
Ben şey alacağım.
Hadi bakalım hadi.
Ben aslında şu şeyi almak istiyorum ya.
Onları alamıyoruz. Onları alamıyoruz.
Ben şunu almak istiyorum baba.
Maalesef sen bana karakter çıkarmadın hiç.
Hani ben de şu karakter çıkmıştı ya. Suki çıkmıştı ya.
Evet.
Ben bunu almak istiyorum.
Ama şu an alamıyorsun. Evet.
Evet.
Elindeki karakterlerle oyna bakalım.
Şuraya açayım. Açtım buraya. Ama dur, iki tane daha kaldı. Şunları açacağım. Ben şunu alacağım baba. Bunu.
Hadi bakalım.
Rico'yu. Rico. Ben Rico'yu da seviyorum. Suki'yi de seviyorum. Suki. Şimdi gidelim. Baba. Gene elmas kapmaca var.
Hadi bakalım.
Öleceğim, öleceğim. Saldırın. Çabuk. Kaçın. Diyecekken öldüm. Fena bir kapışma oluyor. Derken altın aldım baba ben bir tane.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yusuf Ayaz mı daha güzel oynuyor, ben mi daha güzel oynuyorum? Yorumlarda belirtir misiniz? Ben diyorum ki ben oynuyorum. O diyor ki ben oynuyorum. Bakalım.
Ben oyuncu oynuyorum.
Hadi bakalım. Sen hangi karakter aldın?
Rico.
Oo. Oo, ne oldu ama çok çok içeri girdiğin için ölüyorsun bak.
Öldürdüm. Öldürdüm. Yok, Alp'imi öldürmüş.
Sen çok içeri giriyorsun ama.
Arkadaş yardım ettim.
Maalesef olmadı.
Baba biz kazanacağız. Biz sana kazanacağız. Biz kazanıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Hadi Alp'im sen kaç, Alp'im sen kaç.
El Primo kaçsın, El Primo.
El Primo kaçsana El Primo.
El Primo öldürme, öldürmeyin El Primo'yu. El Primo. El Primo kaç. El Primo. El Primo.
El Primo düşecek şimdi. El Primo iyi savaşıyor. Maç bitti.
Oo, bitti.
Evet arkadaşlar, Yusuf Ayaz oyununda kazandı. Biz kazanamamıştık. Yusuf Ayaz şu an 1-0 önde arkadaşlar.
1-0. Yarış yapak mı baba? Savaş yarışı.
Evet tamam.
Sende sıra.
Aa, hayır, yanlışlıkla bastım. Hayır. Hayır, oynamak istemiyordum ya.
Olmuyor.
<laughs> Hayır. Ben bu karakteri sevmiyorum ya.
<laughs>
Ama mecbur oynayacağız şimdi arkadaşlar.
Kazanamazsın.
Sevmediğim bir karakter. Ama oynamak zorundayız.
Bütün karakterlerle oynayacağız.
Oo. Arkadaşlar bu neymiş böyle? Arkadaşlar.
Baba. Bir şey diyeceğim sana.
Arkadaşlar bu neymiş böyle?
Ölüyor mu?
Çok güçlüymüş.
Evet, sen ona ben onu sevmiyorum diyen ama güçlü. Gördün mü?
Arkadaşlar çok acayip savaşıyor bu ya. Eyvah.
Güzel miymiş? Güzel miymiş baba?
Güzelmiş ama hep benim.
Hadi öldür.
Arkadaşlar bu ne böyle? Ohoho. Çok harika savaştık ya.
Çok harika, çok çok.
Gerçekten arkadaşlar ilk defa oynuyorum.
Baba şundan gülücük atsana, dur gülücük atayım ben. Al gülücük at.
İlk defa oynuyorum arkadaşlar.
Gülücük attım niye? Çünkü hep biz vuruyoruz.
Evet.
Şimdi kaçın kaçın. 8'de kaç. 8'de kaçın. Öl. Allah. Bismillah.
Hoba. Hoba. Gördüğünüz gibi.
En çok elmas kendi. Baba kaç. Baba kaç. Baba kaç.
Gördüğünüz gibi dostlar.
Baba öldür öldür. Baba öldür. Baba sen yaparsın bu işi. Yaparsın bu işi.
Duman ettim duman.
Adamsın baba. Al şunları. Al şunları. Al şunları baba.
Duman ettim duman.
Of. Of of.
İşte bu be.
Yıldız oyuncusun.
İlk defa oynadığım karakterle yıldız oyuncu oldum arkadaşlar. Ama sevdim. Yani defansı çok düşük. Canı çok az ama gayet güzel vuruyor arkadaşlar.
Bende sıra. Baba bak neler doldurdun sen.
Of of of. Tamam.
Çok güzel doldurdun.
Görevler tamam.
Çok güzel doldurdun. Çok güzel. Çok güzel baba.
Doluyor, bir tane daha kaldı.
Aha işte bu.
Baba. Baba çok güzel. Baba çok güzel. Baba çok güzel.
Ne dersin?
Baba. Ay deriz.
Sence?
Bence de.
<laughs> Şu an biz çıldırıyoruz arkadaşlar.
Baba.
Hadi bakalım. Kaç yazsın?
Babam. 6'ya kadar say. Al ya yok.
Tamam 1
8'e. 1. 8'e kadar say.
2
2. 8'e kadar sayacağız.
3
Açma.
4
4. 5.
5
6.
6
7.
7
8.
8.
Bas.
Güm. 5 yazdı ya.
Allah. Belanı.
Olmadı arkadaşlar ya. Maalesef olmadı ya.
Keşke karakter çıksa.
Hadi ya. Hadi bir karakter. Hadi. Olmadı ya.
Keşke sen 8 yazsa da Suki çıksa, sonra eş çıksa, meş çıksa, amin inşallah ya.
Evet ya. Evet ya. Ama olmadı ki bu ya.
Baba ama ne güzel almıştım ya. Pahalı. Alamaz.
Oo, paralıymış arkadaşlar. Hiç gerek yok onunla. Şu an gerek yok arkadaşlar. Şu an biz kendi çabamızla bir şeyler yapacağız. Şu Rico'yu yükseltelim ya. Rico'nu yükseltme gelmiş. Rico'yu sevdim. Saldırısı çok yüksek gerçekten. Rico'yu sevdik arkadaşlar.
Baba. Baba. Bende sıra, bende sıra.
Şunları geliştirelim.
Bende sıra baba. Sen oyna.
Evet, Barley'i de geliştirdik. Barley'e bakalım. Barley de güzelmiş. Barley'in savunması da düşük. Bakalım Rico nasıl? Rico da aynı.
Baba.
Oo, tamam hadi bakalım. Yusuf Ayaz'a geçti arkadaşlar.
Ben de. Ben şey alacağım. Penny. Yok bu Penny miydi baba? Bu ne? Bu neydi? Ne yazıyor burada?
Jesse.
Jesse işte. Ben Penny sandım. Ben Jesse alacağım.
Evet arkadaşlar, Yusuf Ayaz şimdi Jesse ile bakalım neler yapacak.
Evet. 3'ten geriye say basacağım.
3, 2, hadi bakalım.
Dur daha değil. Dur başka bir tane alayım. Şunu alayım.
Savaş topu mu oynuyorsun?
Evet savaş topu.
3, 2, 1, başla.
Sen başla derken ben hemen bastım.
Evet arkadaşlar, hemen bir yorumda bulunalım. Sizce bu oyunun sonucu ne olacak? Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Bu oyundan hiç kazanamadım.
Öldüm ya.
Ama öldürdüm ve öldün. Keşke ölmeden öldürseydin.
Keşke. Bak burada şey var.
Evet, top gidiyor, top gidiyor. Bak top gidiyor.
Nerede? O top bizim top.
Top gidiyor.
Bizim adam alıyor baba. Bizim adam aldı.
Evet, topu götürüyor. Bak, git yardım et. Oo, gol attı.
Çok güzel.
Nasıl gitti o tek başına öyle ya?
Ben olsam gidemem.
Oo, oo.
Ben olsam gidemem.
Yusuf Ayaz duman etti gene ortalığı.
Öldürdüm. Öldürdüm. Üçünü de öldürdüm.
Oba. Maç bitti arkadaşlar.
Of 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 of.
Yusuf Ayaz ekibi ile birlikte. Oo, bir de yıldız oyuncu oldu.
Bir yıldız oyuncuyum.
Gerçekten harika. Ama gerçekten hepsini nasıl vurdun sen?
Doldurdum, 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 doldurdum.
Evet arkadaşlar.
Bak yeni bir tane daha dolacak.
Görevi de doldurdu.
Dolacak bir tane daha.
Hoppala.
Biriktirelim ya. Biriktirek.
Biriksin, biraz biriksin.
Birik.
Aynısını neden başladın?
Hayır.
Ben bunu sevmiyordum. Neyse hadi arkadaşlar ben de Jessie ile bir oynayayım.
Sen de Jessie'yle oynuyorsun. Jessie çok güzel baba.
Oho!
Oo baba şuna bir 3 tane gelse de ölürdü direkt. Sen hadi öldür. Sen öldür onu. Sen bunu öldür. Öldür hepsini. Baba. Duman ediyorum hepsini. Duman, duman et, duman. Bak adam orada, adam orada, adam orada. Baba öldür, öldür.
Ateş etmiyor, ateş etmiyor.
Çünkü ateş etmesi bitiyor şurada altta. Canın altında ateş etmesi bitiyor.
Evet oğlum.
O turuncular doldu mu baba? Turuncular dolunca.
Son anda vurdum ya. Son anda arkadaşlar.
Baba turuncular doluyor ya.
Hı. Evet oğlum.
Turuncular dolunca ateş edebiliyorsun. Konuşamadım.
Oo. O zaman dağıtalım ortalığı.
Baba onu vurmadan bir tane çaktım.
Arkadaşlar duman etmedim mi sizce de?
Bence duman.
Sizce de ortalığı duman etmedim mi?
Bence duman ettim.
Hoba hoba hoba.
Baba ölme, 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 kaç. Saklan, saklan, saklan.
Abo.
Eyvah, eyvah, kazanacağız. Baba kazanabilirsin. Öldür, öldür, öldür. Adamsın baba, adamsın.
Oho, oho.
Yıldız oyuncu sen olacaksın.
Kesinlikle benim arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ama tabii kazanırsak. Maçı kazanmamız lazım öncelikle.
Hı hı. Niye 0-0? Baba hala 0-0. Saniye bitti mi?
Sen bir git, sen bir git.
Baba bir şey diyeceğim. İkimiz de sıfırız. Sıfırız. Şimdi bunların her şey gidecek. Her şey gidecek baba. Her şey gidecek. Her şey gidecek. Bak gidiyor, gidecek.
Aa, gördünüz mü? Gördünüz mü? Buradan.
Hepimiz kaybettik. Hepimiz kaybettik. Hepimiz kaybettik baba. Sıyırdım.
Haydi be.
Sıyır. Baba berabere gideceğiz. Berabere kazanacağız. Hadi kankimizi koru. Kankimizi koru, kankimizi atsın.
Yürü be. Adamsın.
Adam be adam.
Adamsın. Ve yıldız oyuncu olduk arkadaşlar.
Yıldız oyuncu. Baba. Abi bizi biraz davet.
Kim attı?
Muhtemelen bizim arkadaşlardan bir tanesi bu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Takipçilerimizden bir tanesi Havalı İbrahim'le bir oyun oynayalım.
O birisi daha.
Nope. Nope da geldi. Bu da arkadaşlar takipçilerimizden bir diğeri. Merhaba diyorlar. Biz de kendilerine bir merhaba diyelim arkadaşlar.
Baba şuradan merhaba deniyor.
Evet hadi bakalım merhaba diyelim buradan.
Buradan nereden lan?
Şuradan dur bir saniye, şuna hemen merhaba merhaba. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Hemen kendisine ne tercih etsek?
Buradan nereden?
Buradan bir şey yazamayız.
Bak şuradan git şuraya.
Savaşçı önerelim kendisine, değil mi?
Baba en güzel karakter şu an. Şu onu.
O arkadaşa bir karakter öner. Güçlü bir karakter. Oo, çok karakterlerine bak.
Güçlü mü? Bir sürü karakter çıkartmış. Bu karakter olsun.
Evet. Bu nasıl ki ama?
Çok güzel bir karakter.
Savaşçı önerelim diğer arkadaşımıza da.
Baba o bizde çıkmadı. Bende çıkmadı.
Hadi ona da bir, diğerine de bir savaşçı önerelim.
Onda da ona da şu karakteri verelim baba. Nerede? Colette verelim.
Eş çıkarmış ha.
Eş mi?
Biz ne oynayacağız?
Eş. Biz mi? Onlar bize seç. Ben de oynayayım de.
Tamam,
Ben de oynayayım. Ben de oynayayım.
bir de soralım hangi savaşçıyı seçeyim. Bize de bir savaşçı önersinler.
O seçti.
Penny.
Beni.
Hazır, o zaman başlayalım.
Hazır, başlayalım.
Evet arkadaşlar. Takipçilerimizden iki arkadaşımızla birlikte savaşa başladık.
Baba bir şey diyeceğim.
Hemen biraz sesi kısalım. Kendi sesimiz daha çok gitsin. Evet dostlar.
Baba iyi ki onlara o karakteri vermişim. İyi ki buna o karakteri vermişim ha.
Oo.
Ah Colette. Onlarda da Colette var. Bizde de Colette var. Baba onlarda da.
Topu Allah'tan ileri attım ha.
Baba şu an Colette'le şey var ya şu karakter.
Evet.
Onlar da bizim takipçilerimizin karakterlerinin aynısı da onlarda da var.
Evet arkadaşlar. Hop.
Öldür. Bu karakter de onlarda da var. Colette var. Bir de şu karakter de var.
Evet dostlar. Evet. Ben onu indiririm. Ben onu indiririm. Ben onu indiririm. Nope gol attı. Helal olsun Nope.
Adam, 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 adam.
Adamın dibi.
Adamın dili gerçek.
Evet evet. Of of, nasıl indirdim ama ikisini bir anda.
Bence de çok iyi indirdin. Öldür. Niye topu ona verdin baba?
Topu ateş etmek için topu at fırlattım.
Baba sen kaç kere oynadın?
Olmadı. Hı?
Kaç kere oynadın?
Bir kere.
İki sandım ya. İki miydi?
İki mi yoksa?
İki ise bana ver.
Dur topu alayım, topu alayım.
İki yaptıysan bana ver. İkinci sen bana ver.
Ah hayır.
Ben şurayı kullanayım. Ben ultiyi atayım mı?
Evet evet evet. Geliyorlar geliyorlar. Of of of. Helal. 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 Saldır saldır saldır.
Baba. Atayım. Attım mı? Ben ulti attım, boşuna gitti. Kes ulti attım. Boşuna gitti. Öldür baba. Öldür.
Yürü be Nop. Helal be Nop.
Ve helal helal helal.
Helal olsun. Hop, yıldız oyuncu. Kendisini tebrik ediyoruz.
Evet.
Gerçekten iki gol de attı. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler takım.
Teşekkürler. Baba sıra bende.
Hayır şimdi arkadaşlar şu an bizim iftar vaktimiz geldiği için gitmek zorundayız. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hemen buradan kendilerine teşekkürler diyelim. Teşekkürler diyelim. Videoda da izlerseniz arkadaşlar kusura bakmayın. İftar saatimiz geldi.
Evet.
Şimdiden teşekkür ediyoruz kendilerine. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.